Size Zafer Bayramı kutlata dursunlar, meclise gelecek iklim kanunundan sonra başta İstanbul ve Ankara olmak üzere ultra düşük karbon emisyon bölgeleri oluşturacaklar. Güya temiz hava bahanesiyle bu bölgelere yüz tanıyan kameralar yerleşecek, otomobillerden ekstra para alınacak. Bu bölgelerin esas amacı hava kirliliğiyle mücadele değil. Zaten bilimsel çalışmalar bunun havayı temizleme vesaire gibi yönünün olmadığını gösterdi. Esas amaç kontrol dönüşüm, vergi ve 15 dakikalık konsept. Elektrikli araçlar bu bölgelerdeki ekstra ücretten muaf tutulacak. Bu arada belirledikleri bölge her yıl genişletilecek. Muhtemelen herkesin psikolojik olarak kabul etmesi ve bu iyi bir şey diye düşünmesi için İstanbul'da Taksim ya da Eminönü'nden başlarlar. Özel otomobil dolaşımını azaltmayı böyle planlıyorlar. Öncelikle ekstra yeşilci vergilerle otomobil sahibi olmak daha pahalı hale gelecek. Ancak amaçları sadece trafiği rahatlatmak değil. Böyle olsa kabul edilebilir bir yanı var. En büyük amaç mülksüzleştirme ve tam kontrol. Bizi kiralık ve güya çevreci ve kendi kendini süren otomobillere yönlendirecekler. İşte o zamandan sonra istediğimiz zaman evimizden çıkıp istediğimiz yere gitme özgürlüğümüzün de elimizden yavaşça alınmaya başladığını göreceğiz. Karbon kotası seyahatlerimizin ruhsatı olacak. Zaman içinde bu elektrikli otomobillerin menzili düşürülecek. Esas planları en fazla 2 kişilik ve en fazla 40 kilometre menzili olan otomobillere geçmek. Ama bunu aşama aşama yapacaklar. Önce elektrikli, yarı ya da tam otomatik ve de internete bağlı otomobilleri teşvik etmek zorundalar. Tabii siz bunların hepsinin çevre koruma ve şehir hengamesinden kurtulmak amacıyla yapıldığına iyice inanmak zorundasınız. Gerçekten de şehirler kısmen rahatlatılacak. Bu doğru. Ama en sonunda ayağınızda sadece prangalar olduğunu fark ettiğinizde geç kalmış olacaksınız. Nakitsiz toplum ve sosyal kredi sistemi, yani vatandaşlık puanı ve maaşı bu sistemin tam göbeğinde. Alışverişleriniz, yedikleriniz, gittiğiniz yerler sizin karbon ayak izinizi ölçecek. Artık özel otomobiliniz yok. Krediniz ve kotanız düşükse itaat etmek zorundasınız.
2030'da getirmek istedikleri sisteme bir örnek. Sürücülü ya da sürücüsüz elektrikli bir otomobil, kamera yüz tanımasıyla sosyal kredi puanınızı ve karbon ayak izinizi hesaplayacaktır. Ayak iziniz fazlaysa sizi istediğiniz yere götüremeyecektir ya da otomobil çalışmayacaktır. Sosyal kredi hesaplamaları sisteme ne derece uyumlu olduğunuzu belirlemek için yapılır. Sistemin yeni putlarına isyan ediyorsanız tüm mülkünüz size isyan edecektir. Suyunuz kesilecek ya da kesilmese bile çamaşır makineniz çamaşır yıkamayacak, telefonunuz bloke olacaktır. Yeni tip buzdolapları ve çamaşır makinelerini sensörlü ve internete bağlı hale getirme çabasının altında sizi güya çevreyi koruma bahanesiyle köle yapmak vardır. Buzdolabı 24 saat yiyeceklerinizi gözetleyecek, tespit edecektir. Çamaşır makineniz giysilerinizi analiz edecektir. Bu gözetim sistemi elbette hemen gelmeyecek ama işler hızlandırıldı ve 2030 sonrası için bu sistemin %60 oturmasını istiyorlar. Çin gibi bazı ülkelerde bu oran çok daha yüksek. Yani ultra düşük emisyon bölgesi ya da sıfır karbon kotalı bölge vesaire deyip geçmeyin. Zaten Cavit kapanmaları bir IQ testiydi. İnsanlık sınıfta kaldı. Tek başınayken bile bez takan kişilerin varlığı, test ve kod kısıtlamalarına, anayasaya aykırılığa rağmen korkuyla hemen itaat eden çoğunluk ve 4-5 doz deneysel iğne olanların azmi onlara cesaret veriyor. Unutmayın ki bugün tüm bunların olamayacağını söyleyenler, dün Cavit bahanesiyle gelen kısıtlamaları kendi elleriyle kabul etti. Hatta bu kısıtlamaların geleceğini söylediğimizde çok fazla film izliyorsun diyenler de onlardı. Ama bu filmin asıl kurbanı da kendileri oldu. Küresel kadro bu elim filmi biraz daha sindirterek oynatmak istiyor. Yani Cavit dönemindeki gibi hızlı olmayacak. Bu seferki senaryo 7 yıla yayılmış. Cavit işi uygulamalar gibi 6 ay ya da 1 yılda değil. Yani kurbağayı daha kısık ateşte haşlama kararı almışlar. Ürkmesin diye. 7 yıl dediysek bu ikna aşaması. Sonrasında çok daha katı kurallarla başladıkları işi bitirmeye kararlılar.